Sevgili izleyiciler, Türkiye Gençlik Birliği'nin Amerikan donanması 6. filoya ait savaş gemisinde görevli askeri personelin başına geçirdiği çuval yeniden gündem oldu, hatırlarsınız o günleri. Basında Amerikan emperyalizmine karşı mücadele eden TGB üyelerine açılan davanın Eylül ayında görüleceği haberleştirildi. Dava ile ilgili konuşan TGB Genel Başkan Yardımcısı Naci Önen Köprülü, çuvalı Karadeniz'i karıştırmaya giden Amerika'ya geçirdik dedi.
O gün 2 Kasım tarihinde İstanbul'a Sarayburnu'na gelen Amerikan askeri Karadeniz'e gidiyordu. O giderken gittiği Karadeniz'de hem ülkemizi tehdit etmek hem de bölgemizi tehdit etmek istiyordu. Bugün yaptığımız bu eylemin ne kadar doğru ve haklı olduğunu bir kez daha görüyoruz.
İstanbul Sarayburnu'nda 2 Kasım 2021'de Türkiye Gençlik Birliği'nin ABD askeri personelinin başına geçirdiği çuval yeniden gündem oldu.
Dünya gençliğine bu eylemimizde ilham oluyoruz, anti-emperyalist dünya gençliğine. O yüzden bu haberleri de Türkiye'de sürekli gündeme gelmesi bizi mutlu ediyor açıkçası.
Davada 17 TGB'li için 4'er yıldan 14'er yıla kadar hapis istenildiği belirtildi. TGB Genel Saymanı Naci Önen Köprülü, çuvalı dünyanın her yerinde yenilgiye uğramasına rağmen hala kaos planları uygulamaya çalışan ABD'ye geçirdiklerini söyledi. Önen Köprülü, emperyalizme karşı mücadeleyi aynı kararlılıkla sürdüreceklerini ifade etti.
Bugün işte Pakistan'da gerçekleşen, İmran Han'a karşı gerçekleşen darbe girişiminin sorumlusu da Amerika Birleşik Devletleri'dir. İşte Doğu Akdeniz'den ülkemize yönelen namluların sahibi de Amerika Birleşik Devletleri'dir. O yüzden ne kadar haklı ve doğru olduğunu bir kez daha görüyoruz. Ama Amerika tüm bu girişimlerinde yenilmeye de başladı. Suriye'de yenildi, Afganistan'da yenildi, Ukrayna'da şimdi yeniliyor, Irak'ta yenildi, İran'da yenildi, Türkiye'de yenildi. Yani çok kısa süre içerisinde bile biz sayısını, ABD'nin yenilgisini unuttuk. Şimdi dünyada üzerinde dolar saltanatı da yıkılıyor.
Hem Türkiye'de hem de dünyada yankı uyandıran eylemin Azerbaycan'dan Pakistan'a, Venezuela'dan Çin'e bütün mazlum milletlerde büyük coşkuyla karşılandığını söyleyen Önen Köprülü, Sarayburnu'na demirlenen ABD gemisinin Karadeniz'i kışkırtmaya gittiğini söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri küresel bir kaos planını devreye soktu. Hem bölgemize yönelik hem dünyamıza yönelik bir dünya üzerinde kaos yaratma planları başlattı. O yüzden ABD'ye karşı her mücadelede bizim gerçekleştirdiğimiz çuval eylemi bir ilham oluyor. Dünya gençliğine bir ilham oluyor aynı zamanda. Çünkü biz yakın zamanda Pakistan'a da gitmiştik. Pakistan'da da gördük. Çuval geçiren gençler olarak karşılandık orada.
2 Kasım 2021'de İstanbul Sarayburnu'na demirleyen ABD 6. Filo'ya ait 71 Bordo numaralı USS Mount Whitney isimli savaş gemisinden inen bir askeri personele TGB'ler tarafından çuval geçirilmişti. 6. kez Amerikan askerinin başına çuval geçiren TGB üyeleri eylemde Yankee Go Home ve Atatürk Gençliği görev başında sloganları atmıştı.
Geliyor, titre, ABD, Türk gençliği geliyor.